Her maçı birbirine uymuyor ki adam. Bir süper oynuyor, ondan sonra bir dağılıyor.
Haydi Semih. Çikolata yok. Önder çikolata. Ja, der zweite war auch da. Ich meine der hier, der ist das denn? Nee, das ist Ünal Ding ist der Gökhan Ünal.
Haydi maşallah. O neydi lan?
Adam öldü lan. <laughs> Zaten rente girdi adam.
O kim ya o kaleci? Şeyde oynuyor.
Hasan Şaş Alter.
Ya doğru doğru doğru.
Hasan Şaş ist gar nicht dabei, Alter.
Ya doğru bak ben sana onu diyecektim ya.
Heilige Scheiße.
Standard Liège'in kalecisi oymuş.
Yusuf. Tam Beşiktaşlı ya.
Şeye benziyor biraz. Gazete aldı Ufuk.
Ya kafayı kazıttı mı o ya?
Ha, evet.
Guck mal, Fabian war.
Ja, Mann.
İyi kaleci.
Gökhan Ünal değil mi bu Yusuf?
Ja, Alter.
İyi bir yedek olur.
Ja, der hier, ja.
Ja, der ist, das ist klar. Der mit, guck mal die Schuhe an.
İyi bir yedek değil de yavaş yavaş bizim kalecileri değiştirmemiz gerekiyor baba.
Gökhan Ünal ist der, den du meinst von Fener. Gökhan Gönül. Den meinst du.
Artık
Stürmer von,
Eiskalt!
Eba, eba, eba.
Stürmer von Trabzon, Alter.
Köln! null null gegen Köln,
Das ist doch
Şükür'ün
meinst du?
Panik.
zamanı gelmiş.
Köln gegen... Nein, Mainz denn, Mainz. <laughs> F S V den warte dann.
Ne tabii ki.
Çık çık kahve.
Yani
Şut!
zamanında Hakan Şükür Avrupa Şampiyonası'nı alsaydı şimdi Avrupa Şampiyonu büyük olasılıkla.
Çok güzel. <laughs>
Almanya.